Kına öncesi gelin ve damatla biraz magazin yapalım diyoruz ama kına heyecanından olsa gerek çiftler pek konuşmak istemiyorlar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Heyecan var.
Var.
Evet gelin hanım. Heyecanlısın. Nasıl tanıştınız?
Nasıl tanıştık? Amca çocuklarıyız.
Küçükken de aklınızdan geçiriyor muydunuz büyüyünce evlensek diye? He? Gelin hanım çok mahcup. Sen söyle damat bey.
Geçiriyoruz.
Bilirsiniz her kınada gelin hanımı ağlatmak adettendir. Billur sesli ablamız hemen işe koyuluyor.
Kız beyik evin yakışı, kız beyik evin yakışı, kız anam kınan kutlu olsun, kutlu olsun. Yarinin ağzı tatlı olsun, tatlı olsun. Atladı geçtin eşiği, atladı geçtin eşiği, sofrada kaldı kaşık.
Bir bakalım abla ağlıyor mu? Bir aç bir bakalım birlikte. Ya, gülüyor gelin. Vallahi güldü.
Kız beyik,
Başka değiştir değiştir. Bunu sabaha kadar söylesen ağlamayacak.
kız beyik evin yakışı, kız anam kınan kutlu olsun, kutlu olsun.
Ablacım bizce sen kendini hiç yorma. Bu sese vallahi gelin hanım hiç ağlamaz.
Niye ağlamıyorsun kız? Gelin gülüyor, ağlamıyor. Ha, ağlattık bak.
Ağladın mı gelin hanım?
Artık gülmeden de ağlıyor.
Kına töreninden sonra gelin, damat ve misafirler döktürdükçe döktürüyor.
Döktür döktür elleri dizleri vurmaya. Ya şimdi oldu devamı da az sonra.
Gelin evine veda ederek bu kez damat evine misafir oluyoruz. Burada da eğlence tam gaz. Aa, bir de ne görelim, gelin evindeki abimiz burada da karşımıza çıkıyor.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollar. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollar. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları.
Sevgili izleyiciler, bu haftalıkta Anadolu Keyfi'nin maalesef sonuna geldik ama haftaya yine aynı gün ve saatte Kanal A ekranlarında Anadolu'nun tadını tüm güzellikleriyle yaşamaya devam edeceğiz. Yüzünüzden gülücükler eksik olmasın efendim. Hoşça kalın.